Dostlar merhaba. Hoş geldiniz bir kahve molası videosuyla daha yine sizlerleyim. Bugünkü köşemizde hoşafın yağı kesilmek deyimini inceleyeceğiz. Bu deyimin anlamı nedir? Dilimize nasıl yerleşmiş? Ne durumlarda kullanıyoruz? Size bildiklerimden bahsedeceğim. Yine bilgi dolu bir video bizleri bekliyor. Evet kıymetli dostlarım, önce deyimin anlamıyla başlayalım. Olmayacak şeylerden hoşnutsuzluk gösterip incir çekirdeğini dahi doldurmayacak mazeretlerle gösterişlere kalkışarak haksız yere kırgınlık beslenen durumlarda söylenen bir deyimdir. Hani bir insanı kırk gün sırtınızda taşırsınız, kırk birinci gün ya belim ağrıdı birazcık iner misin dersin, o kırk birinci gün basar yaygarayı. İşte bu tip durumlarda hoşafın yağı kesilmek deyimi kullanılır. Kıymetli dostlarım, Yeniçeri ocaklarının bozulmaya yüz tuttuğu dönemlerde ocak mensupları buluttan dahi nem kapmaya başlamış, her durumda kendilerinin payına ne düşecek bunun hesabına girişmeye başlamışlar. Rivayet edilir ki Sultan ikinci. Mahmut devrinde Ramazan akçeleri ayın on beşinde değil de bir gün gecikmeyle ayın on altısında dağıtılmış. Yeniçeri Ocağı <laughs> mensupları günlerce bunun huysuzluğunu yapmışlar. Buradan yola çıkarak bu deyimin hikayesi nedir? Müsaadenizle onu size nakşedeyim. Kıymetli dostlarım, vaktiyle Yeniçeri Ocaklarında yemek dağıtan mutfak meydancısı işine itina göstermeyen biri olsa gerek, böyle koca koca kazanlardaki yemekleri ters sıradan dağıtırmış. Önce yağlı yemekleri, işte pilavı, en sonra da hoşafı dağıtırmış. Hoşaf en son dağıtıldığı için diğer yemeklerden kalan yağ artıkları haliyle hoşafın üzerinde böyle bir tabaka halinde gezinirmiş. Bu durumu fark eden akıllı bir Yeniçeri ağası bu meydancıyı çağırmış ve ona şu şekilde söylemiş. Bak efendi, bundan sonra önce hoşafları, daha sonra yağlı ve sıcak yemekleri dağıt. Böylece yağlı ve sıcak yemekler hem soğumamış olur hem de yemeklerin tatları birbirine karışmamış olur. Meydancı bu emri alır almaz bunu uygulamaya başlamış. Ama gel gör ki bu sefer hoşafların üzerindeki o yağ tabakaları gözükmez olmuş. İşte o günden sonra Yeniçeri <laughs> mensupları hakkımızı yiyorlar, hoşafın yağını bile kestiler, yağlı hoşaf isterük şeklinde kaldırmışlar kazanı. Evet kıymetli dostlarım, deyimin anlamını bir daha söyleyelim. Olmayacak şeylerden hoşnutsuzluk gösterip incir çekirdeğini dahi doldurmayacak mazeretlerle gösterişlere kalkışarak haksız yere kırgınlık beslenen durumlarda kullanılan bir deyimdir. Hoşafın yağı kesilmek. Evet kıymetli dostlarım, umarım videoyu beğendiniz. Bir beğeni bırakmayı unutmayın lütfen. Kendinize iyi bakın. Yine bir kahve molası videosunda görüşmek üzere. Hoşça kalın.